Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G çekiyorum. Ee, ikinci videomuz. İlk defa P U B G oynuyorum. Bu arada e, yeni sezondayız. Güzel bir sezon. Hemen bu arada gerçek ismimi anlatayım. Ö-, ö-, öbür, öbür videoda anlatmadım. Gerçek ismimi oyun arasında anlatacağım. Siz bazıları gör-, görmüştür de bazılarının dikkati gel- gelmemiştir. Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Tesla alabiliriz belki. Tesla vardı ya. Bili-, biliyorsunuz. Tesla. Burada eskiden böcek mod diye bir şey vardı. O da güzeldi. Şimdi biz bir abiyi takip ediyoruz. Ben hemen kaçayım oradan. Hemen şöyle davet edeyim. Abi Tesla'ya gelirlerse Tesla'yı alacağım. Arkadaşlar Tesla'yı almak istiyorsanız hep en uzak yere yapın. Bak şuraya yapalım. Çünkü şuraya gitmek, şuraya gitmek im-, çok imkansız. O yüzden şuraya yaptık. En, en uzak yer. Evet arkadaşlar. O en az adam oraya geliyor. Bu arada herkes beni takip ediyor herhal. Şimdi arkadaşlar umarım bende dururlar. Otomatik inişe mi bassam? Burada ben nereye tıklamışım lan? Hemen şuraya işaretleyelim. Sarı, sarı, sarı olan şuraya işaretlemiş de orası fazla şey. Bu arada arkadaşlar haritamız güzel olmuş. Bakın e, böyle üstlerinde yazıyor. Normalde yazmazdı, haritada yazardı. Ve işaretlediğimiz yerde mavi ışık var. Çok hoşuma gitti. Bu arada herkes beni takip ediyor. Bu arada arkadaşlar gerçek ismim e, İzzet Berto diye bir isim. Yani biraz karışık. Yani iki isimliyim ben. Anla, iki isimli olanlar varsa e, yorumlara yazsın. Ben de iki isimliyim de Berkay gibi değilim. Bu arada arkadaşlar bakın oyuncular azalıyor. Azalıyor, biz de Tesla'ya atlayacağız şimdi. Tesla'ya giden var mı şu an? Burada birisi ayrıldı. Şimdi hemen atlayalım. Burası Sarı abi de gel, sarımız da geliyor mu? Aynen geliyor. Otomatik iniş, inişteymişiz. Arkadaşlar yerimi robotlar almasını çok istemem. <laughs> O yüzden otomatik inişi kapatayım mı? Yok ya da kapatmasam mı? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi hemen işaretlediğimiz yere Cumburlops diye atlıyoruz. Bak sarışınımız atlamış. Sarışın diyorum çünkü sarı ya.
Nerede mekanımız? Heh, tamam çıktı ortaya. Şöyle tam kapının önüne çok iyi atladım. Tam kapının önüne de neden böyle? Oyun birden lag oldu ve ben de ben de başka adam sandım. Dur, silah mermi silah şeylerini alayım. Heh. Tabancamızı aldık. Çantamızı aldık. Oh. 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 Daha bir silah bulamadım da. Oh. Bir tane silah buldum ama. Arkadaşlar bir sürü dürbün buldum da silah nerede? Silah. Silah neredesin? Kim? Aha A K M. Bıçak bulduk. Burada arkadaşlar Tesla'yı çalıştırmamız lazım. Şimdi abi Tesla'yı çalıştırın. Şu kolu ben çekeyim. Yukarıda bir kol var, oraya çekelim hemen. Bak çekmemişler. Tamam hemen şu, şöyle kaçabiliyor, ka-, kaçabilirsiniz. Tamam bir kol aktif arkadaşlar. Bir kolu aktif yaptık. Evet şöyle. Burada silahlarımı göstereyim. Dürbünümüz var mı takacak? Lazer yerine yok. O dört X dürbündür. Şuna mı takalım bence de. Aha. Ben, ben buldum. Ben çektim. Aa, mekaniz-, mekanizma çalıştırıldı dedi. Tamam. Üçüncü mekanizmayı bulmamız lazım. Hemen. Şimdi şu kata çıkmamız lazım. Bizim abiler hala arıyor. Sanki ilk defa açıyorlar lan Tesla'yı. Hop burayı da açtık arkadaşlar. Tesla'mız geliyor. Hadi bakalım. Wow. Kapılar şekil. Önümden çekil. Bakın. O Tesla kafamın üstünden geçiyor. Lastikler takılıyor şu an. Şimdi boyanacak. Hemen arabayı biz kapalım. Sonra resmen gıcıklık yapıyor. Aha. Hoppa. Gelin genç. Ana dur. Şeyi unuttum, drop'u. Şimdi arkadaşlar drop'ta hep gözümü çeken şey şu şu ta şu hı, tüfeği almadan gitmem. Tamam, tüfek benim. Av tüfeği, çok seviyorum bunu. Çok güzel bir silah. Bu arada hadi bakalım Tesla'yı aldık. Atlayın. Atlayın. Heh, geldi. Drop'a bakıyor. Hadi abim zor, zorlaştırmayın işimizi ya.
Bak. İyilik olsun diye bekliyorum. Ne yapıyorum lan? Manyak. Lastiğimi sıkacaktım ama öyle geldi az önce. Şimdi öbürküleri almaya gidelim. Tüm takım dolaşırsak daha iyi olur. Yani bilirsiniz, birlikten kuvvet doğar. Diyecektim ki. Arkadaşlar biri, birimiz öldü, onu kurtaramadım. Kaç. Burada Berkay'ın çok sevdiği bir araba var. Şu turuncu araba çok güzel. Ben de seviyorum. Güzel bir araba. Ama Tesla varken bir pok alta yaramıyor. Ama neden atladım lan? Herhalde arabayla gelir o. Çünkü baksanıza ara araba var şurada. Bıraktım vallahi, o kendi işine baksın. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız asıl işe? Otopilot. Evet, bunu çok seviyorum. Bu özelliği çok seviyorum. Dur bir dakika, şu otopilotu bir kapatabilir miyim? Otopilotun gideceği yere aya ayarlıyorum. Bizim takımın olduğu yere mi gitsek? Aynen oraya gidelim. Tamam, otopilotu açabiliriz artık. Şöyle. Evet şu an. Tamam. Baksanıza ya, araba kendi kendine gidiyor. Transformers'la. Transformers'tan farkı var mı acaba? O bak bizim. Birileri sıkıyor. Arabanın lastiğini patladı mı? Yok, patlamamıştı. Şunun lastiklerine bak ya. Ne oldu lan? He, ot otopilot diyor. Bitti. Evet arkadaşlar, o zaman yerimizi hemen ayarlayalım. Tamam, yerimizi ayarladık. Bizim takımın yanına gitmeye çalışıyoruz da. Şimdi şurada şu, burada bir adam vardı abi. Ben hatırlıyorum. Av tüfeğiyle avlayacağım onu. <gasps> Aha. Gördüm lan. Dur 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 dur. Neyse boş verelim ya. Dur. Şu arabanın lastiğini bir güzel yapayım şöyle. Allah. Dur hemen kendim. Ay dur, onu basma. Onu basma sakın. Orada takım arkadaşlarımıza az kalmış. Yanlışlıkla arkadaşlar ben ara sıra atlıyorum yanlışlıkla.
Bu arada duvar gelmeye başlamış. elli dört kişi kalmış. Yüzden elli kişi gitmiş. Abi bir numarayı almaya geliyoruz. İşte aleykümselam. Burada iyi, iyi yere ayarlamışım. Adam köpek gibi atladı. Abi Tesla geldi, Tesla. Bakın hoppa. Oha, uçak mı? Uçak mı? Lan. Arkadaşlar bu arada bir yer ayarlayalım, gidelim onunla. Lan adamla trende kaldık. Oğlum. Oğlum bu nasıl çılgın bir şey? Tesla gitti. Arkadaşlar canıma bakın. Ne oldu lan öyle? Abi Tesla gitti ya. Lanet olsun adam ya. Adamı öldürmeye girdim arkadaşlar. Az önce olanı gördünüz mü ya? O sekiz x dürbün var. Burada çantamız dolmuş. Evet. Oyunu bir durdurayım.